Bravo. Bas hocam.
Ben Kahramanmaraş'tan Müjgan Paçacı. Orada 6 Şubat gecesi itibariyle hayatlarımız karardı. Aslında sadece bir gece değil, saniyelik bir olaydı. Birkaç saniye içerisinde bizim tüm hayatımız değişti ve karardı. Biz aslında 6 Şubat'ta depremi yaşamadık. Orada biz kıyameti yaşadık. Bu yüzden de şu an bir ayı geçti ama bizim için hala günlerden tarih 6 Şubat. Ben orada spor salonu işletiyordum. En çok üyeye sahip salon Kahramanmaraş'ta bendim. Şu an iflas ettim çünkü bütün müşterilerim öldü. Bana çevremden en çok gelen tepkilerde nasıl bu kadar güçlü oldun, nasıl bu kadar ayakta kalabildin şeklinde oldu hep. Bakın aslında ben de güçlü değildim. Özellikle depremin o ilk haftası, biz o ilk haftayı hep enkazlarda geçirdik.
Baba vardı herhalde enkaz altında.
Evet, annem, babam, kardeşim ve komple ailesi. Toplamında birinci dereceden 8 kişiyi kaybettik biz. Daha sonrasında kendi kendime farklı yollar buldum. Polyanacılık oynamayı tercih ettim. Yani benim annem babam ölmedi. Sadece onları şu an ben görmüyorum ama onlar beni görebiliyorlar. Kızımla birlikte biz bu oyuna başladık. Onların öldüğünü kabullenmedik. Onlar sadece bir boyut değiştirdi. Yani bu dünyadaki cehennemden aslında ebedi cennete doğru sadece yer değiştirdiler. Biz bu düşünceyle geri, bu şekilde düşünerek ayağa kalkabildik, hayata tutunabildik. Özellikle benim sporcu kimliğim. Yani iyi ki sporcuymuşum dedirten noktaya geldim ben aslında. Hani normal bir insan gözlerinden bir gözyaşı akar ağlar ya. Ama ben spor yaparken o terleme yoluyla tüm vücudum ağlıyordu. Bu yüzden ben spor yaparken deşarj oldum. Spor yaparken hayata tutundum. Spor yaparken yasımı tuttum, ağladım, deşarj oldum, rahatladım. Kütahya gerçekten şu an bir şampiyonun elinden tuttu. Çünkü ben enkazdayken o şampiyon nakavt olmuştu. Evet, nakavt olmuştu. O şampiyonu aslında yeniden ayağa kaldıran, evet, sporcu kimliğim sayesinde Kütahya elimden tuttu. Her konuda destek. Burada bu şekilde Kütahya'dan desteği gördüm. İnşallah daha farklı çalışmalarımız da olacak Kütahya ile birlikte.
2018 Balkan şampiyonuyum. 2021'de ise Türkiye Fitness Federasyonu Vücut Gelişimi Fitness Türkiye şampiyonuyum. Müjgan Hoca patenti alınmış markadır. Resmi olarak bir marka. Vücut geliştirme fitness şampiyonu, 34 yıllık sporcu. Ne olur annem, oradan çıkın geri. Bir mucize olsun, çıkın oradan. Çıkın oradan. Annem babam ne olur çıkın oradan. Ses verin.